Avrupa'ya seslendi.
My name is Greta Thunberg. I'm 16 years old. I come from Sweden and I want you to panic.
Dünyaya seslendi.
I speak on behalf of Climate Justice Now.
Papa ile görüştü, Trump'a mesaj verdi. Yaptığı konuşmalarla binlerce çocuğun umudu oldu. Yaptığı eylemlerle binlerce çocuğu sokağa döktü. Çevre için yaptıkları ve yapmaktan kaçındıklarıyla Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Binlerce insana rol model oldu. Ve gelecek neslin lideri gösterilerek Time dergisinin kapağına çıktı. Üstelik tüm bunları yaparken 16 yaşını henüz doldurmuştu. Ama onu daha iyi tanımak için biraz daha gerilere gitmekte fayda var. Greta Thunberg 3 Ocak 2003 tarihinde aktör bir baba ve opera sanatçısı bir annenin çocuğu olarak İsveç'te dünyaya geldi. 8 yaşına kadar dünyanın tüm dertlerinden habersiz, gayet mutlu ve neşeli bir çocukluk dönemi geçirdi. Ancak o yaşlarda izlemeye başladığı belgeseller yavaş yavaş hayatını değiştirmeye başladı. İzlediği belgesellerde küresel ısınma konusu ilgisini çekti. Buzulların eridiğini, ormanların yok olduğunu, kutup ayıları ve daha birçok hayvanın neslinin tehlikeye girdiğini, kısaca doğanın ve dünyanın gittikçe kirlendiğini öğrendi. Konuyu biraz daha araştırdıkça bu problemin tüm dünyanın ortak sorunu olduğunu, üstelik bunun insan eliyle gerçekleştiğini ve buna rağmen neredeyse hiçbir önlemin alınmadığını anladı. Okudukça öğrendi. Öğrendikçe morali alt üst oldu ve daha 11 yaşındayken depresyona girdi.
Då fick jag upp intresset för det och så började jag läsa, lånade böcker och såg filmer, läste artiklar och så. Ju mer man läser desto mer förstår man. Och när man väl förstår klimatkrisen då kan man inte Ta sig därifrån, då är man fast.
Erken yaşta gelen depresyonla birlikte yemek yememeye ve konuşmamaya başladı. Ailesiyle başladığı doktor ziyaretleri sonucunda da Asperger sendromu teşhisiyle karşı karşıya kaldı. Otizm spektrum bozukluğunun hafif bir türü olan Asperger, sosyal etkileşim, sözlü ve sözsüz iletişim güçlüklerine yol açan gelişimsel bir bozukluk olarak tanımlanıyor. Greta'nın günümüzde bile hala 10-11 yaşlarında gibi görünmesinin nedeni de yine Asperger. Ancak Greta bu hastalığı bir bozukluk ya da bir engel değil, dünyayı daha farklı görmesini ve hatta dünyayı değiştirmesini sağlayacak bir süper güç olarak tanımlıyor. Ki bu konuda haksız değil.
I have Asperger's, I'm on the autism spectrum. In some circumstances it can definitely be an advantage because that makes you different, that makes you think differently, and especially in such a big crisis like this when we need to think outside the box. We need to think outside our current system.
Süper gücünü keşfettiği ilk andan itibaren savaşmaya başladı Greta. Çevre için başlattığı mücadelesinde işe önce en yakın çevresinden, ailesinden başladı. Ailesini vegan beslenmeye, uçakla seyahat etmemeye ve elektrikli otomobil kullanmaya ikna etti. Greta'nın karbon izini azaltmak için giriştiği bu çaba okul arkadaşlarının da dikkatini çekti. Kısa bir süre sonra kendisine genç çevre aktivistlerinden oluşan küçük bir kitle edindi. Zaman zaman okulu asarak eylemlere katıldı. Türkçe, çevre için okul grevi anlamına gelen meşhur pankartıyla İsveç parlamento binasında eylem yaptığında ise arkasındaki kalabalık biraz daha çoğalmıştı. Greta'nın 2018 Ağustos'unda gerçekleştirdiği protestonun sebebi İsveç'in o sene son 262 yılın en sıcak yazını geçirmesiydi.
The record heat is causing blazes across some of the coldest countries on Earth.
Talepleri ise İsveç hükümetinin karbon emisyonlarını Paris Antlaşması'na uygun olarak azaltmasıydı. İsveç'teki genel seçimlere kadar 3 hafta boyunca eylemlerini sürdürdü. Hatta üzerinde bunu yapıyorum çünkü siz yetişkinler benim geleceğimi mahvediyorsunuz yazılı el ilanları bile dağıttı etrafındakilere. Sosyal medyanın da etkisiyle Greta'nın sessiz çığlıkları dünya genelinde yankılanmaya başladı. Avrupa'nın farklı şehirlerindeki binlerce öğrenci Greta'yı destekleyerek kendi eylemlerini düzenledi. Genç aktivistlerden etkilenen 224 akademisyen 2019 Şubat'ında Greta ve çevre için sesini çıkaran binlerce çocuğu desteklediklerini duyuran bir mektup yayınladı. Destek çoğaldıkça mesaj daha gür duyuluyordu.
In the soil, no more coal, no more oil. Keep your carbon in the soil.
Peki Greta ve arkadaşlarının mesajı ne? Ve geleceğimizi tehlikeye atıyorsunuz dediği insanlardan ne bekliyor? Öncelikle 2015 yılında imzalanan Paris Anlaşması'na uyulmasını ve gerekliliklerinin yerine getirilmesini istiyor. Hükümetler arası iklim değişikliği paneli raporlarının dikkate alınmasını istiyor. Küresel ısınmayı 2 santigrat derecede sabitlemek, hatta 1,5 dereceyi hedeflemek gerektiğini söylüyor. Greta, fosil yakıt tüketiminin kısıtlanmasını, hatta durdurulması gerektiğini haykırıyor. Sera gazı emisyonlarının azaltılmasını, özellikle gelişmiş ülkelerin Paris Anlaşması'yla verdikleri sözleri tutmasını istiyor. Petrol kullanımının kısıtlanmasını istiyor. Karbon salınımının azaltılmasını istiyor. Genç aktivist istekleri konusunda oldukça açık ve net. İklim bilimcilerle siyasilerin birlikte hareket etmesini ve bunu hemen şimdi yapmalarını istiyor. Özellikle gelişmiş ülkelere çağrı yapıyor genç aktivist. Çünkü eğer kendi ülkesi İsveç gibi gelişmiş ülkeler değişimi gerçekleştirirse yoksul ülkelerin iklim değişikliğiyle mücadelesi de kolaylaşacak. Çünkü ona göre gelişmiş ülkeler altyapı konusunda zaten yeterli bir seviyede. Onların karbon salınımını azaltması yoksul ülkelerin okul, hastane, yol ve elektrik gibi gereklilikler için çalışmalar yapmasına imkan sağlayacak. Rakamlar da bunu doğrular nitelikte. Sıcaklık dünya genelinde giderek artsa da etkisi her yerde aynı hissedilmiyor. Son 50 yılda iklim değişikliği ülkeler arasındaki eşitsizliği de arttırdı. Araştırmalara göre iklim değişikliği yoksul ülkelerde büyümeyi aşağı çekerken bazı zengin ülkelerde ise refah seviyesini arttırdı. Stanford Üniversitesi'nin araştırmasına göre dünyanın en yoksul ve en zengin ülkeleri arasındaki fark küresel ısınmanın etkisiyle %25'in üstünde artış gösterdi. Tropik enlemlerdeki Afrika ülkeleri bunun etkisini en çok hisseden bölgeler arasında. Artan sıcaklıklarla Moritanya ve Nijer'de kişi başına gayri safi yurt içi hasıla oranları %40'tan fazla düştü. IMF'nin 2019'da dünyanın en büyük 5. ekonomisi olacağını söylediği Hindistan'da kişi başına gayri safi yurt içi hasıla küresel ısınma nedeniyle 2010 yılında %31 oranında azaldı. Bu oran dünyanın en büyük 9. ekonomisi olan Brezilya'da %25. Greta'nın ısrarla üzerinde durduğu Paris İklim Anlaşması işte bu yüzden bu kadar önemli. Paris Anlaşması, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Sözleşmesi çerçevesinde sera gazları salınımını azaltmaya yönelik bir dizi önlemler içeriyor. 2016'da yürürlüğe giren anlaşma 195 üye ülke tarafından imzalandı. Bu bakımdan dünya tarihinde iklim değişikliği ile ilgili kabul görmüş en geniş çaplı anlaşma olma özelliğine sahip. Anlaşmada iklim değişikliğiyle mücadele için çarpıcı maddeler var.
Uzun dönemde küresel sıcaklık artışını sanayileşme öncesi döneme göre 2 derecenin altına çekmek. Sera gazı salınımını küresel seviyede azalma eğilimine geçirmek. Bilimin el verdiği her türlü olanağı kullanarak sera gazı salınımını azaltacak her türlü önlemi en kısa sürede devreye almak. O maddelerden öne çıkanlar. Greta'nın dikkat çektiği bu konu, beklentinin aksine sadece yaşıtları ve çevreciler tarafından değil, konunun sorumluları olan politikacılardan bile karşılık gördü. İngiltere Çevre Sekreteri Michael Gove, sizi dinlerken büyük hayranlık, aynı zamanda sorumluluk ve suçluluk duydum diyerek genç aktiviste desteklerini iletti.
Our oceans are in danger. Danger from climate change, from chemical residues, from exploitation, and indeed from plastic.
2008'de iklim değişikliği yasasının yürürlüğe girmesini sağlayan siyasetçi Ed Miliband, bizi uyardığın için teşekkür ederiz. Hepimize büyük bir ders verdin dedi.
Mr. Speaker, she is right. If we do not act, people will say in the future, you knew the facts, but you did not care enough. We will be known as the generations with the knowledge of what was to come, but without the will or imagination to prevent it.
Greta etkisi gittikçe yayılıyordu. 2019 Ağustos'unda iklim krizini konu edinen çocuk kitaplarının sayısı 2 katına çıktı. Bu kitaplar gençleri gezegeni kurtarmaya teşvik ediyordu. Yayıncılar bunu Greta Thunberg etkisi olarak nitelendirdi. Greta etkisi Türkiye'de de karşılık buldu. 11 yaşındaki aktivist Atlas Sarrafoğlu, Greta Thunberg'in eylem çağrısına "Greta haklı, zaman varken harekete geçmeliyiz" diyerek tüm çocukları iklim eylemlerine destek vermeye çağırdı.
Greta'nın 15 Mart'ta dünya çocuklarına bir protestoya çağırdığını öğrendim. O yüzden 15 Mart'ı zaten Greta belirlediği için bana da protestosunu yapmak düşer.
Greta benim için özgürlük ve umut demek diyen 11 yaşındaki Atlas, buzulların erimesi, adaların deniz seviyesinin altında kalması gibi olayları araştırdıkça Greta'ya hak verdi. Greta'yı dinlerken aydınlanıyorum, o bana ilham veriyor diyen Atlas, Türkiye'deki çocuklara onu tanıtmak için elinden geleni yapacağını söylüyor.
Öncelikle bütün dünya çocuklarının da istediği bir şey var. Bu iklim değişikliği çok fazla bilinmediği için okullarda artık bunun bir dersi verilmeli, öğretilmeli gibi.
Greta Thunberg etkisi sivil toplum kuruluşları ve bağışçıları da harekete geçirdi. Thunberg'den ilham alan zengin hayırsever ve yatırımcılar acil iklim fonunu oluşturmak için yarım milyon dolar bağışladı. Hayırseverlerden biri olan Trevor Nielsen, acil iklim fonuna önümüzdeki dönemde 100 kat daha fazla bağışta bulunmak için zengin hayırsever arkadaşlarıyla iletişim kuracağının sözünü verdi.
Extreme weather events, droughts, famines, fires, hurricanes are the new normal.
Greta, Şubat 2019'da Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'le aynı sahneyi paylaştı. Juncker o sahnede 2021'den 2027'ye kadarki mali dönemde AB bütçesinde harcanan her 4 euronun birinin iklim değişikliğiyle mücadeleye ayrılacağını ilan etti. Greta etkisi çığ gibi büyüyüp olumlu sonuçlar vermeye devam ederken eleştiriler de aynı oranda artıyordu.
The other lie you heard today is that the strike was about the environment. It was not about the environment.
Genç aktivistin medyatik bir sembole dönüşmesi nefret söylemlerini de beraberinde getirdi. Sosyal medyada troller ve iklim mücadelesi karşıtları hakarete varan sözlerle Greta'yı hedef alıyordu.
The climate hysteria movement is not about science. If it were about science, it would be led by scientists rather than by politicians and a mentally ill Swedish child.
Greta tüm bu sözleri yalan yanlış bilgilerden kaynaklı boş laflar olarak nitelendiriyor. Troller özellikle Greta'nın dış görünüşünden, konuşma şeklinden ve ailesinden vuruyorlardı. Greta bu insanların başka bir argümanla gelememelerini ise iyiye işaret olarak yorumluyor. O ne sosyal medya trollerine, ne komplo teorisyenlerine, ne de çevre karşıtlarına kulak asacağa benziyor. Mücadelesine tam gaz devam ediyor cesur aktivist. Odağında tek bir şey var: geleceği kurtarmak ve buna hemen bugün başlamak.
How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. And yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you?
İklim krizinde tüm verilerin ve çözümlerin biz insanların elinde olduğunu söylüyor Greta. Ona göre yapılması gereken değişime başlamak ve krizi derhal çözmek. Siyasetçilerin ve iklim değişikliğine ses çıkarmayan vatandaşların evimiz yanıyormuş gibi panik yapmasını istiyor. Çünkü evimiz gerçekten yanıyor. Ama her zaman bir umut var. Greta'nın deyimiyle geleceği değiştirmek için yaşın, boyun, hastalığın bir önemi yok. Sadece elinden geleni yapmak veya yapmamak var.